Selamlar, günaydın. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Tekrardan bir turlayalımın bir bölümünde daha beraberiz. Şimdi gördüğünüz üzere Yamaha Tracer 700'ün üstünden sizlere günaydın demek istedim. Şöyle bir durum oldu. Çok yakın bir arkadaşım Honda'nın yeni çıkan 500 serisinden bir model almak istedi. O yüzden kendi motorunu yani Tracer'ı satılığa çıkaracağını bana haber verdi. Ben de dedim hani bildiğim, sürdüğüm, sürekli aşina olduğum, yanımızda olan, elimizin altında olan bir motor olduğu için Tracer'ı ben satın alayım. Ki zaten Tracer'ı sevdiğimi biliyorsunuz. Kanalda videoları da var. Tracer'ı ben satın alayım senden. Sen de işte almak istediğin Honda'nın yeni 500 serisinin modelini alırsın. Öyle bir yol izleyelim, öyle bir şeyler yapalım dedim. Tracer'ı aldım. Bundan sonra Tracer'la yol da yapıyor olacağız. PCX duruyor. Zaten konumuz şu an Tracer değil. Tracer ile alakalı video farklı bir zaman yapacağım. Niye Tracer aldım gibisinden veya işte hissiyatı neler, ne değildir, nedir. Bunları başka bir videoda anlatacağım sizlere. Şimdi tekrardan konumuza dönelim. Bugün konumuz dediğim gibi Honda'nın 500 serisinin bir modelini almaya gidiyoruz. Honda Doğu Batı'ya doğru yola çıktık. Arkadaşım şu an arkamda, artçım kendisi. <laughs> O da selam veriyor. Doğu Batı'ya gidelim. 500 serisinin bir modelini alalım. Ardından da motoru alıp hani plaka işlemlerini vesaire bu gibi konuları halledip tekrar dönüş yoluna doğru çıkacağız. Dönerken de ben bir motoru test edeceğim. Hani ilk izlenimlerim neler? İlk sürüş deneyimim nasıl oldu? Ne gibi bir hissiyatı var? Bunlarla alakalı deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. Dilim döndüğünce. Sizler için de umarım faydalı bir video olur. 500 serisi çok merak ediliyor. Bayağı bir ilgi topladı. Ben de açık konuşmak gerekirse merak ettiğim modeller olduğunu söyleyebilirim. O yüzden benim için de güzel olacak. Yani direkt gelir gelmez ilk gelen partiden 500 serisinden bir model alıyoruz. Daha sonrasında 500 serisiyle alakalı bir video da yapabilirim. Çünkü motor dediğim gibi arkadaşım aldığı için hani elimizin altında olacak. O yüzden hani merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Merak ettiğiniz konular hakkında da video çekebilirim. Neyse şimdi biz bir Ümraniye Honda Doğu Batı'ya gidelim. Motorumuzun yanına. Orada bir işlemlerimizi hallettirelim. Tracer'la devam edelim. Ben bu arada daha erken aldım Tracer'ı ama dediğim gibi hani arkadaşım olduğu için onun motoru teslim alacağı tarihe kadar Tracer'ı almadım. Yani bu Tracer'ın sahibi olduktan sonraki ilk video. O zaman bir Honda Doğu Batı'ya gidelim, tekrardan orada görüşelim. Az önce bayiye girdik. Evrak işlemlerimizi hallettirdik. Şimdi plaka basım işlemlerini ve noter süreçlerini hallettik. İşlerimizi hallettikten, plakamızı bastırdıktan sonra tekrardan bayiye doğru geçiyoruz. Motorumuzu bayiden çıkartalım. Şöyle bir
Bi turlayalım.
Turlayalım aynen. Çok adil konuştunuz efendim. Çok iyi konuştunuz. Özelliklerini bir dinleyelim. Motoru bir tanıtsınlar bize. Ondan sonra marşına basacağız.
A few moments later.
Kardeşim motorun hayırlı olsun. Güle güle kullan, kazasız belasız gazla. Bin de bir görelim nasıl duruyormuşsun üstünde.
O zaman bi turlayalım.
Gidiyor CBR'lı kardeşim. Benzinini almaya gidiyor, ben de arkasından geleceğim şimdi. Yalnız motor çok yakışıklı duruyor ya. Amerikan parklar falan bayağı yakışıklı duruyor yani. Dışarıdan bayağı iyi duruyor. Kanka pompa basmıyor.
Yok, yeni yeni değil ya.
Şeyden totalden yeni mi alıyordur? Adamı iyi yemiş yeni almadım diye. Motor güzel duruyor veya kalıplı duruyor. CBR. Arka lastik 160 ama daha kalın gibi duruyor ya. Güzel duruyor yani. Azıcık bir turlasın bakalım. Ben direkt almayayım dedim motoru. İlk sürüş heyecanına bir o yaşasın. Ardından ben böyle yaklaşınca Üsküdar'a doğru alırım. Sonrasında ben bir de deneyimlerimi, hissettirdiklerini paylaşıyor olacağım. Ama güzel duruyor makine ya. Kalıplı duruyor yani, büyük duruyor. Dışarıdan bayağı iyi duruyor yani. Görüntüsü falan güzel. Beğendin mi?
Bir tık ağır gibi ama.
Ağır mı?
Ha, yani aşırı çevik gibi gelmedi ama bakacağız yani.
Oğlum Tracer daha ağırdır ondan. Evet, şimdi motorları değiştirelim bakalım. Bir CBR'ın hissiyatına bak, görelim. Şimdi evet. Abi <laughs> direkt oturuş yattı aşağıya. Tracer'dan geçince direkt aşağı doğru eğilir vaziyete geldim yani. Şöyle kontağımızı açalım. Görüntüsü falan böyle bir premium hissiyat veriyor. Hadi bakalım devam edelim. Abi benim hiç sevmediğim oturuş pozisyonu ya. Ben sevmiyorum abi. Ben racingçi değilim. Bu arada debriyajı aşırı derecede yumuşak.
Egzozu güzel ama sesi güzel yani, böyle patara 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 gidiyor. Şu aynaların bu kadar geniş olması aralardan geçmeyi bir tık böyle zorlaştırıyor bazen. Şimdi tabii ki hani bir touring motora göre ya da scooter'a göre çok yatık bir pozisyonu var ama yani bundan daha yatık racing motosikletler de, supersport motosikletler de kullandım ben. Aşırı yatık değil. Yani böyle aman Allah'ım diyeceğiniz kadar böyle yerde bir mi gidiyorum falan diyeceğiniz kadar yatık bir pozisyonu yok. Ama yine tabii touring motora göre ya da scooter'a göre daha bir yatık pozisyonu var. Oturuşu o anlamda öyle olduğunu söyleyebilirim. Selesi bir tık böyle tabii supersport selesi olması dolayısıyla sert diyebilirim Tracer'a göre ya da PCX'e göre. Ama öyle rahatsız bir selesi yok yine yani. Böyle aman efendim totom pert oldu, yok totomu kaybettim yolda bıraktım falan diyebileceğiniz bir selesi yok. Hani böyle idare eder. Süper sportta olması gerektiği kadar sert olan bir selesi var. Tabii bunu biraz da viraj yaparak falan test etmek lazım, deneyimlemek lazım ama ilk sürüş hissiyatım sonucunda bilgi vermem gerekirse böyle olduğunu söyleyebilirim. Şimdi rodajda olduğu için çok sıkamıyoruz motoru. Devirini falan böyle sona kadar kullanamıyorum ama çift silindirin sesi, motosikletin ciğerinden gelen ses böyle bir tık güçlü olduğunu hissettiriyor insana. Tabii top speed falan göremeyeceğiz. Ama internette zaten bolca var videosu. Haricen de ben teknik özellikleriyle alakalı çok detay vermeyeceğim. Sadece 471 cc blok gücü var. Onun dışında yanlış hatırlamıyorsam 43 Nm kadar da torku vardı. Ama dediğim gibi ben teknik özelliklerine çok fazla aşırı değinmeyeceğim. Onları zaten internette böyle sayfa sayfa bulabiliyorsunuz yani. Hissiyat olarak güzel. Yani böyle Honda'nın kalitesini size hissettiriyor. O premium hissiyatını veriyor. Şuraların derli toplu olmasını çok beğendim. Yani şu kokpite baktığınız zaman bildiğiniz böyle kaliteyi hissettiriyor size. Kaliteyi böyle veriyor. Ben kaliteliyim diyor yani. Aynalar belki böyle bir tık daha estetik bir ayna olabilirdi. Çok böyle CBF aynası gibi bir ayna var orada. Haricen aynalara baktık, böyle otomatik ayarlı değil. Yine alyanla ayarını yapmanız lazım. Ama güzel yani, arkayı da güzel gösteriyor. Büyük olması dolayısıyla. Bas tabii ya, Tracer'la bas tabii. Çok da basamıyorum yine, hani rodajda olduğunu söyledim az önce. Ama debriyajı falan aşırı yumuşak yani, böyle gerçekten acayip yumuşak bir motor kullandığınızı söyleyebilirim. Bak yine kornayı bulamadım. Kornayı da bu minnacık yapmışlar. Bulmakta zorlanıyorsunuz ya. Lastikleri falan bayağı güzel bu arada. Michelin Road 6 geliyor. Dışarıdan nasıl duruyor?
Özellikle hani aynadan baktığında geliyor.
Jilet gibi duruyor değil mi? Önden falan şey diyor diye. Arkadan baktığın zaman lan arkadan binlik makine geliyor herhalde falan diyorsun. Sese baksana.
Güzel ses veriyor bence.
İşte o yüzden.
Anahtar takas. Anahtarlar koltuğun altında kalıktı, beni ara. Kısa bir sürüş yaptık CBR 500R'la. Şimdi tekrardan Tracer'ımıza geçtik. CBR'dan indik. Çayımızı içtik. Motorlara bir beraber fotoğraf çekelim dedik. O yüzden boş bir alana geçiyoruz. Yan yana bir fotoğraf çektikten sonra artık dağılacağız. Fotoğraflarımızı çektiğimize göre videomuzun sonuna gelebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Dediğim gibi sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlara yazın. Motor zaten yakınlarımda olduğu için merak ettiğiniz şeyleri cevaplandırırım. Onlarla alakalı da video çekeriz. Ayrıca video hype verirseniz de yine çok sevinirim. Sosyal medya hesaplarımın bağlantılarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Daha CBR'la rodajı bittikten sonra güzelce bir gazlarız. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bonus olarak videonun sonuna bunu ekliyorum. Bu sahneyi koyacağım. İlk sürüş deneyimi haricinde artçı deneyimi yaşıyoruz şu anda. Artçı selesi de bence idare eder seviyede. Yani ne böyle çok rahat ne de rahatsız diyebilecek bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Bonus sahne olarak da böyle bir kapanışımız olsun Üsküdar sahilde. O zaman görüşürüz.